Uzun süredir politika geliştirmeyen bir e, kurum M H P. Ama muazzam bir konfor alanı var. Nedir o? İktidara sahip.
Evet. Şimdi e, uluslararası alanda bir tartışma var aslında. Bunlardan biri Amerika'nın yeni strateji belgesi yayınlandı. Bir de Orta Doğu'daki durum var. Orta Doğu'daki durumu daha çok e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye Büyükelçisi Tom Barrack üzerinden biz izliyoruz. Tom Barrack e, şöyle söylüyor. Artık yani e, Orta Doğu, Türkiye'de buna, e, Türkiye'de Orta Doğu coğrafyası içerisinde sıkıştırarak e, yani otoriter yönetimler, monarşiler daha iyidir. Orta Doğu'da öyle demokrasiydi, seçimdi filan pek bunlar yürümüyor şeklinde bir düşünce ortaya koyuyor. Bunu biz Amerikan strateji belgesinde de görüyoruz aslında. Tam bu noktada Bilal Erdoğan'ın artık böyle siyasi kampanyasını görünür kıldığı bir durumdayız. Böyle bir ortamdayız. Yani Erdoğan sonrası oğlunun başa geçebileceği Türkiye'deki böyle bir yönetim anlayışı belli ki hem içeride hem dışarıda pişiriliyor. Şunu sormak istiyorum. Türkiye'de seçmen, Türk halkı bu veliaht babadan oğula geçme durumunu nasıl karşılar? Buna prim verir mi?
Prim vermez, olumsuz karşılar. Ee, sorunuza yanıtla başlayayım ve izninizle biraz daha genişleteyim. Şimdi bütün otoriter yönetimleri incelediğinizde belirli bulgularla karşılaşırsınız. Bunlardan bir tanesi de zaman içerisinde giderek kaygı ve kaygısının arttığı ve güveninin düştüğüdür e, bu tür yönetimlerin. Zaman öyle bir hale gelir ki kendi çelik çekirdeği haricindeki her kişiye, her ittifaka, her kurmaya belirli bir paranoyayla bakar. Bu da en son evrelere doğru artık aile içerisine zihinsel olarak hapsolmayı ortaya çıkarır. Şimdi bugünkü otoriter yönetimin de geldiği evre burası. Yani uzun süredir hani tırnak içerisinde medyada yer aldığı diliyle kendisinin kara kutusu olarak görülen e, kurmaylar da dahil hepsine bir kaygıyla, korkuyla bakıldığı için e, artık ailenin içine doğru bir zihinsel hapsolma evresine gelmiş durumda. E, bu durumun e, daha somutlaşması konusunda sizin aynı yerdeyim. Yani bugün sosyal medyayı e, kullanan herkes görüyor ki bir Bilal Erdoğan kampanyası başladı demek abartı olmaz. E, ama bununla birlikte e, burada bence süreci doğru okumamız gerekiyor. Erdoğan'ın hayattayken görevini hiç kimseye devretme ihtimali yok. Buna Çocukları da dahil olmak üzere. Buna bu hayatta en sevdiği kimse o kişi de dahil olmak üzere. Hiçbir şekilde yaşadığı süre boyunca kendi görevini devretme ihtimali yoktur. Bilal Erdoğan'la ilgili bir tasarrufu olacaksa da e, kişisel görüşüm şudur. Ancak bir aktörleştirme tasarrufu olabilir. Geçmişte damadını aktörleştirdiği gibi. Ha, damadına bakanlık görevi vermiştir. Döner oğluna da partinin başkanı olma görevi verir. Başka bir görev verir. Kabine değişikliğinde belki görev verir. Ama bir koltuk devri diye bir ihtimal yoktur. Bugün Türkiye'de var olan, oyu bile olmayan siyasi partiler de dahil olmak üzere herkes bir araya gelsin. Desin ki, yani ütopik bir şeyden bahsediyoruz şu anda, bir gerçekliği olacağından değil. E, desin ki ya biz razıyız, sen görevi oğluna devam, devret, e, bu sonucu da seçimsiz bile kabul edeceğiz. Yani bir tekrar diyorum, varsayım üstünden gidiyoruz. Erdoğan onu bile kabul etme ihtimali yoktur. İsterse oğluna birkaç dönem yönetim teyidi verilsin, gene kabul etme ihtimali yok. Bu düzeyde güce erişmiş bir insanın o gücü herhangi birine devretme ihtimali bu coğrafyada bir mucizeye dayalıdır ve siyasal stratejiler, siyasal okumalar mucizeler üzerine kurulmaz. Açıkçası bu nedenle Bilal Erdoğan'a görevi devretme ihtimali yok ama Bilal Erdoğan'ı aktörleştirme ihtimali yüksek. Şimdi bir yandan da şu da var tabii. Özellikle Erdoğan genel seçimlerde kaybetmediği için nasıl kaybeder sorusuna kendi partileri de dahil bir grup insan yaşlanması üzerinden okuma yapıyor. Ben o, o okumaya çok katılmadığımı da söyleyeyim bu arada. Yani yaşlanması bir şeyi değiştirmez. Önemli olan siyasetçinin toplumun gözünde itibarını koruyabiliyor olması. Gerçekçi olmak gerekirse Erdoğan şu anda hala toplumun yüzde kırkının gözünde şey olan bir değer atfettiği bir yerde duruyor şu anda. Bu nedenle yaşlanması düşünüldüğü kadar bir büyük etken değil. Ama bununla birlikte tabii ki bir arada geçen süre, tekrar diyorum yaş almış olması içeride ve A K P dışında bu okumaları artırıyor. Ama altı dolu okumalar olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Hiçbir karşılığı olmayacak bunun.
Siyasal kültür açısından bir şekilde Erdoğan sonrasıyla ilgili oğlunun partinin başına geçmesi bizim siyasal kültürümüz açısından seçmenin tercih edebileceği bir durum olabilir mi?
E, olmaz. Yani çünkü Türkiye'de e, seçmen düşünüldüğünden daha rasyonel e, hareket ediyor. Bakın mesela genel seçime gittiğinde partisine aidiyeti daha yüksek. Ama yerel seçime geldiğinde o kentte daha yöneteceğine inandığı insanların peşinden daha fazla gidiyor. Kente göre değişmekle birlikte e, en düşük gördüğümüz yerde yüzde altmış böyle bir refleks var. Adaya göre karar verme yerel yönetimlerde.
Yüksek bulduğumuz yerlerde de yüzde yetmiş düzeyinde böyle bir karar verme süreci söz konusu. Bu çok rasyonel bir tavırdır. E, aynı rasyonelliği gösteremeyen bir birey olarak e, söylüyorum bunu. E, ama o gerçeği değiştirmiyor. Çok rasyonel bir tavır ve diyor ki ben bu kişiyi yönetim kapasitesi üzerinden tartarım, öyle karar veririm, öyle şey yapıyor. Şimdi burada da e, tek başına birinin oğlu, damadı, yeğeni diye kimsenin bir e, itibar sermayesinin e, uçacak hali yok. Elbette ki bir çekirdek seçmen verecektir e, ona ama tek başına bu kimseyi iktidara taşımaz. Taşıdığı iktidarda da tutmaz e, bir yanıyla. Şimdi şöyle e, yanlış okumalar var. Mesela Selçuk Bayraktar üstünden böyle bir tartışma var. İşte e, damadı olduğu için bu kadar karşılık buluyor vesaire. Oysa ki kaçırılan bir bölüm söz konusu. Bir iktisatçı gözüyle baktığınızda şu an Türkiye'deki en katma değerli e, üretimlerden birini yapıyor. En katma değerli ihracatlardan birini yapıyor. Şu an dünya üstündeki en çok aranan teknoloji e, üzerine çalışıyor ve bu alanda, bu sektörde şu an dünya pazarının yüzde altmış beşini tek başına domine ediyor. Şimdi e, Türkiye gibi sürekli bir güvenlik kaygısı olan bir toplumda böylesine bir güvenlik vaat eden bir figürün karşılık bulmama ihtimali yok. Elbette ki e, Erdoğan'ın damadı olması ona bir hazır grubu getiriyor ama bugün eriştiği toplamı ona getiren şey e, mesleki birikimi ve iş hayatındaki özellikle savunma sanayi alanında hem kendi açısından hem şirketi açısından hem de Türkiye'nin ilerlemesi açısından almış olduğu mesafedir. Özetle insanlar bu Türkiye'de toplum herkesi kendi ağırlığı üstünden tartar.
Evet. Son sorumuz e, Ali Sabancı ile ilgili. Sabancı ailesi Türkiye'deki büyük sermayenin önemli bir temsilcisi. E, Ali Sabancı e, yaklaşık bir milyar dolara yakın kişisel serveti olan e, bir iş adamı ve çıktı dedi ki e, ben de geçinmekte zorlanıyorum dedi. Hem de e, hani asgari ücretin açlık sınırın altında açıklandığı bir hafta. E, bu konuda iki e, noktada ben soru yöneltmek istiyorum. Birincisi, Sabancı bu sözleri nasıl bu kadar rahat söyleyebiliyor Türkiye'de? Hani rahat söyleyebiliyor derken hani ya ayıp olur gibi <laughs> bir düşünceye kapılmadan. İkincisi, bu büyük sermaye